Merhabalar, ben Pamukkale Üniversitesi Fen Fakültesi Fizik Bölümü 2. sınıf öğrencisi Sena Yeniçeri. Bölümümüz Fen Fakültesi kapsamında Kınıklı Kampüsü'nde yer almaktadır. Bölümümüzün kurulma amacı fiziğin ve matematiğin temellerini öğretmek, endüstri ve teknoloji için bilgi ve becerileri vermek, öğrencileri lisansüstü eğitime hazırlamaktır. 1. sınıfta fizik, kimya, matematik gibi temel dersler verilmektedir. 2. sınıfta teknik derslere giriş, 3. ve 4. sınıfta kuantum fiziği, atom ve molekül fiziği, katı hal fiziği gibi teknik dersler verilmektedir. Ayrıca ilgi alanlarımıza göre seçmeli dersler alabilmekteyiz. Laboratuvarlarımız 7 tane öğrenci laboratuvarı, 6 tane araştırma laboratuvarı bulunmaktadır. Laboratuvarlarımız deney ve araştırma yapmak için her türlü donanıma sahiptir. Son sınıfta bitirme tezimiz bulunmaktadır. Mezun olabilmek için bitirme tezimizi tamamlamamız gerekmektedir. Mezun olduktan sonra çeşitli kamu kuruluşları, özel sektör gibi alanlarda memur ve araştırmacı olarak çalışabiliyoruz. Ayrıca hastanelerin radyoloji bölümünde çalışabiliyoruz. Bilgisayar ve bilişim firmalarında çalışabiliyoruz. Akademik olarak ilerleyebiliyoruz. Pedagojik formasyon alarak öğretmenlik yapabiliyoruz. Bölümü tercih etme sebebim daha önce okumuş olduğum optisyenlik bölümünde fizik derslerine olan ilgim ve bu alanda ilerlemek istemem. Pamukkale Üniversitesi'ni tercih etme sebeplerim ikamet ettiğim ilde bulunmasının yanı sıra köklü bir üniversite olması, bölümümün bulunduğu Fen Fakültesi'nin üniversitenin en eski fakültelerinden biri olması, aynı zamanda ulaşım kolaylığı sağlaması tercih etme sebeplerimin arasında. Bölümümüzün kontenjanlarının az olması derslerin daha etkin ve verimli geçmesini sağlamaktadır. Ayrıca laboratuvar derslerinin bulunması, teoride gördüğümüz dersleri uygulamalı olarak öğrenebilmemize imkan tanımaktadır. Mezuniyet sonrasında akademik olarak ilerlemeyi düşünüyorum. Bölümümüzü ve üniversitemizi tercih edecek adaylara tavsiyelerim, fiziği ve matematiği seviyorlarsa, araştırmacı ve meraklı bir kişiliğe sahiplerse bölümümüzü tercih edebilirler. Öğrencilere yönelik mekanların ve alanların hemen hemen hepsi kampüse yakın bir konumda bulunuyor. Hatta bunun için toplu taşımaya ihtiyaç bile kalmıyor. Bu ve bunun gibi sebeplerden ötürü Pamukkale Üniversitesi'ni tercih edebilirsiniz. Üniversite sınavına girecek olan arkadaşlara başarılar diliyorum.